Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Size bugün e, çok önemli olan bir uygulamayı anlatacağım. Yani bizler için çok önemli. E, çünkü her zaman bilemeyebiliyoruz. Bakalım ne anlatacakmışım. Cash Reader e, sizin bütün para birimlerinizi okuyabilen bir uygulama.
Cash Reader. YouTube, Cash Reader. Cash Reader.
Sizin bütün para birimlerinizi okuyabilecek bir uygulama. Çok kez deneme yaptık ve hiç yanıldığını görmedik. Şimdi direkt anlatıma geçelim. Uygulamamıza giriyorum.
Cash Reader.
Uygulamaya giriş yaptığımda şu anda kamera açık olarak karşılıyor beni. Ee, bunu ben kullandığım için böyle. Siz indirdiğinizde ekrana bir uyarı geliyor ve şöyle yazıyor. Kör ve görme engelliler için mobil bir para okuma uygulaması. Cash Reader banknot cinsini en çok sayıda para birimi için tanımlar. Kameranızı eldeki banknota yöneltin ve değerini öğrenin, görün ya da hissedin. Başlamak için lütfen fotoğraf makinenize erişim izni verin diyor. Aşağıda da fotoğraf makinesine erişim ver seçeneği var. Ona tıkladığınızda Cash Reader kameraya erişmek istiyor diye bir uyarı geliyor. Burada tamam diyorsunuz. Sonra hangi para birimini kullanmak istiyorsunuz diye bir soru geliyor. Burada da şimdi Türk lirası seç diyebiliyoruz ya da listeden seçim yapmama izin ver diyebiliyoruz. Farklı banknotları da okutabilmek için. Ee, Türk lirasını seç diyoruz. Ve kısa bir süre hemen bir veri indiriyor. Ondan sonra başarılı diyor. Devam et diyoruz buradan. Sonra sizden tam sürüm için bir uyarı mesajı veriyor. Ve şöyle diyor. Ücretsiz sürümü kullanıyorsunuz ve tanımlama yalnızca düşük değerli banknotlarla sınırlı. Sınırsız tanımlama için lütfen ihtiyaçlarınıza en uygun tam sürüm planını seçin diyor. Ben tam sürüm aldım. Hem size detaylı bir şekilde anlatabilmek, göstermek için hem de uygulamayı denemek için. Şimdi on dört günlük ücretsiz deneme sürümü verebiliyor. Sınırsız ömür boyu erişim için ya da direkt buradan tam sürümü satın alabiliyorsunuz ya da ücretsiz sürümle devam edebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi seçin. Ücretsiz sürümle devam et diyelim. Burada şart anlaşması diyor. Buradan onaylıyorum'a tıklayacaksınız. Yani burada diye anlatıyorum ama bunların hepsini ben ezberledim size anlatabilmek için. Çünkü başta olan şeyleri de size anlatmam gerekiyor ki kafanız karışmasın. Sonra size bir uyarı daha veriyor. Eğer telefonunuz sessizdeyse diyor ki telefonunuz sessiz modda. Banknotun değeri hoparlörden yüksek sesle söylenemez. Uygulama bunun yerine banknot değerini ifade etmek için konuşmaları titreşimlere dönüştürecektir diyor. Ondan sonra anlıyorum seçeneği var. Ona tıklıyorsunuz. Şimdi ücretsiz sürüm sadece beş ve on lirayı tanımlıyor. Yani tam sürüm alırsanız da on liradan yüksek tüm para birimlerini yirmi, elli, yüz, iki yüz bunları da tanımlamaya başlıyor. Şimdi size önce gittim sizin için bankadan para çektim ve bu paraları bozdurdum tek tek bütün hepsini gösterebilmek adına. Şimdi öncelikle ben beş lira göstereceğim. Bakalım gerçekten okuyor mu?
beş, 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 beş,
Evet. Evet, gayet düzgün bir şekilde okuyor. Şimdi on lirayı gösterelim.
on, on, on,
Evet, bunu da okudu. Şimdi yirmi lira gösterelim.
yirmi, yirmi, yirmi,
Evet, elli lira gösteriyorum şimdi. Tabii ben bunların hepsini bir köşeye ayırdım.
elli, elli, elli,
Evet, bunu da başarıyla okudu. Şimdi tekrar başka bir para göstereceğim.
yüz, yüz, yüz,
Evet, son paramızı da gösteriyoruz şu anda.
iki yüz, iki yüz, iki yüz,
Evet, çok başarılı bir şekilde direkt olarak parayı anlayıp size söylüyor. Ama dediğim gibi eğer ücretsiz sürüm kullanırsanız sadece beş ve on lirayı okuyor. Tam sürüm satın almak isterseniz de şöyle söyleyeyim. Ömür boyu satın alım, yani bir daha hiçbir şekilde para ödemeyeceksiniz. iki yüz lira. Kısa süreli bir indirim var. Aylık, bir aylık yetmiş lira diyor. Normal aylık abonelik olarak on beş lira ve yıllık otuz lira. Yıllık nasıl oluyor? Sizden sadece otuz lirayı on ikiye çarpın. Bir yıllık parayı kesiyor ve bir yıl boyunca kullanabiliyorsunuz. Ben ömür boyu satın alımı tavsiye ediyorum aslında. Sürekli bu şekilde para ödemektense tek de halledelim ve bu uygulama için gayet değer bir para diye düşünüyorum.
Şimdi burada ayarlar var.
Ayarlar, düğme.
Ayarlara geliyorum.
Geri, düğme. Ayarlar, başlık.
Burada ayarlarınızı yapabiliyorsunuz.
Para birimi seçin. Uygulamanın hangi para birimini tanımlayacağını seçin. Şu anda Türk lirası tanımlanıyor. Para birimi seçimi yapın. Düğme.
Buna tıklayınca burada bütün para birimleri mevcut.
Geri, düğme. Para birimi başlık. Arnavutluk leki, Belarus rublesi, Bosna Hersek markı, Ermeni dramı, İrlanda sterlini, İngiliz sterlini, İskoç sterlini, İsviçre frangı, İzlanda kronu, Makedonya dinarı, düğme.
Yani aklınıza <laughs> gelmeyecek birimler buradan mevcut.
Geri düğme.
Şurada da tüm para birimleri aynı anda derseniz elinizde hangi birim olursa olsun Türk lirasını da, doları da, sterlini de, euroyu da her şekilde okuyabiliyor.
Tüm para birimleri aynı anda, düğme. Başlık. Geri, düğme. Geri, düğme.
Geri gidiyorum.
Tüm para birimleri aynı anda, düğme.
Evet, aynı seçenek. Ama diyor ki tüm para birimlerini seçerseniz eğer bu daha az güvenli diyor. Yani tam olarak söyleyemeyebilir. Mümkünse diyor kullandığınız para birimini seçin diyor. Tabii Türk lirası seçin direkt olarak. Eğer ki başka bir birim okutacaksanız da buradan tekrar değişim yapın. Yani böylesi daha sağlıklı. Şöyle seçenekler var.
Yerel para birimine dönüştür. Cash Reader, tanımlanan banknot değerini yerel para biriminize çevirecektir. Banknotların değeri ve sizin para biriminizdeki değeri birlikte duyurulur. Yerel para biriminiz Türk lirası. Yerel para birimini ayarla.
Yerel para birimi, kullandığınız para birimi dediğim gibi. Mesela şu anda Almanya'da yaşıyorsanız size direkt Euro'yu seçebilir. Seçmezse eğer yerel para birimini ayarladan direkt olarak Euro'yu ayarlayabiliyorsunuz. Yani tam olarak nerede olursanız sizin konumunuzu kullanıp para biriminizi ayarlıyor. Şöyle bir seçenek var.
Banknot değerini titreştir. Titreşim sayısı tanımlanan banknotun değerini ifade eder. Titreşim ayarlarını inceleyerek nasıl kullanıldığını ve ayarlandığını öğrenin. Titreşim ayarlarını açın.
Buna tıklıyorum mesela.
Düğme. Geri. Düğme. Titreşim ayar. Ayarlar ekranında Türk lirası banknotu için deneyerek titreşim yöntemlerini öğrenin. Titreşim yöntemleri şu kuralı takip eder: en düşük değer için bir titreşim, ikinci en düşük değer için iki titreşim ve benzerleri.
Evet, mesela
Türk lirası işareti beş için titreştir. Düğme.
beş lirada bir kere titreşim veriyor. on lirada iki kere titreşim veriyor. yirmi lirada üç kere diye diye bu şekilde gidiyor. Titreşim olarak da bunu algılayabiliyorsunuz.
Geri, düğme, geri, düğme, geri, düğme.
Geri geliyorum.
Ayarlar, Siri kısa yolları. Cash Reader ile Türk lirasıyı tanımlamak için Siri'ye söyleyeceğin kişisel bir cümleyi kayıt et. Tüm favori para birimlerin için Siri kısa yolları oluştur ve bunları sadece ilgili cümleleri söyleyerek değiştir. Eğer Siri sizin dilinizi desteklemiyorsa, lütfen kısa bir cümle seçin veya İngilizceyi kullanın.
Türk lirasını tanımlamak için Siri'ye söyleyeceğin kişisel bir cümleyi kayıt et diyor.
Türk lirası için cümle kayıt.
Buraya direkt size Siri ayarlarını açıyor.
Kestirme düğme. Hey Siri. Türk lirası Y tanımla. Metin alanı.
Mesela siz dediniz ki bunu e, ayarladıktan sonra tabii buradan bitti derseniz diyorsunuz ki Hey Siri, Türk lirasını tanımla ve kameraya direkt olarak parayı yaklaştırıyorsunuz ve size direkt olarak okuyor.
Bitti. Düğme.
Yani uygulamaya girip basmanıza, uğraşmanıza gerek kalmadan bu şekilde de halledebiliyorsunuz.
Bitti. Düğme. Geri. Düğme.
Başka neler var?
Renkleri değiştir. Metin ve arka plan arasında en iyi kontrast için, siyah okuyucu, siyah ve beyaz renk paletine dönüştürülebilir. Seçilen, varsayılan renkler.
Burada e, uygulamanın kendi renkleri varmış. Ama tabii bu renkleri sevmiyorsanız, rahatsız oluyorsanız e, siyah ve beyazı seçebilirsiniz.
Siyah ve beyaz renkler.
Ya da siyah ve beyazdan rahatsız oluyorsanız varsayılan renkleri seçebilirsiniz. Diğer seçeneklere geçiyorum.
Fener. Cihazınızın fenerinden gelen ışık, karanlıkta tanımlamaya yardım eder. Uygulamadan çıkış yaptığınızda otomatik olarak kapanacaktır. Seçilen, karanlıkta otomatik olarak etkin. Her zaman devre dışı. Her zaman etkin.
Bu karanlıkta otomatik olarak etkin olarak kalsın. Eğer bir karanlıktaysanız direkt olarak flaşı açıp tanımlama yapıyor. Bunu her zaman etkin veya her zaman devre dışı olarak yapmayın. Sadece karanlıkta otomatik olarak etkin yapın. Daha yararlı olacaktır.
Tanımlarken bipleme. Bak, uygulamanın etkin olup olmadığını ve şu anda banknotları tanımlayıp tanımlamadığını bilmiyorsanız, periyodik bip sesini etkinleştirmeniz yeterlidir.
Mesela uygulamaya girip girmediğinizi bilmiyorsunuz. Şu anda banknotları tanıyıp tanımlamadığını bilmiyorsunuz. Bu biplemeyi etkinleştir diyoruz.
Seçilen biplemeyi etkinleştir.
Uygulamaya girdiğinizde para tanımlarken herhangi bir şeyde bipleme sesi gelecek. Bu şekilde anlayabiliyorsunuz.
Ön ve arka kamera seçimi. Banknot tanımlaması için hangi kameranın kullanılacağını seçin. Flash özelliğinden ötürü arka kameranın kullanılmasını öneriyoruz. Geceleyin ve ekran kapalı iken ön kamerayı kullanmayın.
Evet, aslında ön kamerayı kullanmak biraz mantıksız. Her zaman bence arka kamerayı kullanın. Ön kamerada çünkü parayı tam olarak tutamayabilirsiniz, yamuk tutabilirsiniz. Bu sayede farklı bir birim söyleyebilir size. O yüzden arka kamerayı kullanın. Hem de karanlıkta daha işlevsel oluyor az önce bahsettiğimiz mevzu.
Sessiz mod, sessiz modda ekran okuyucu tanımlanan banknotu sesli olarak okumaz. Uygulama banknot değerini seri titreşimler ile iletir. Telefonunuzun sessiz alt tuşunu kullanarak da konuşma ve sessiz mod arasında geçiş yapabilirsiniz. Bu tuş telefonunuzun sol üst tarafındadır.
Sessiz modunuz açıksa ne yapsın gibi bir şey aslında bu.
Seçilen, sesli oku.
Bu sesli oku olarak kalsın. Bunu duyun yani. Başka hangi seçenekler var?
Banknot duyurma stili. Seçili olan döviz birimi için uygulama hızlı olarak sadece tanımlanan değeri veya döviz birimi ile birlikte banknotun tam adını okuyabilir. Seçilen, sadece değer.
Şimdi bunu sadece değer yaparsanız benim az önce okuttuğum gibi yirmi, beş, on, elli diyecek. Ama eğer buradan değer ve döviz birimini seçerseniz diyecek ki on Türk lirası, yirmi Türk lirası, elli Türk lirası.
Değer ve döviz birimi.
Bunu isterseniz seçebilirsiniz. Bu sizin kendi kullanım şeklinize bağlı.
Uygulama dilini belirle. Cash Reader sistem ayarlarını açmak için bu düğmeyi kullanın. Uygulamada kullanmak istediğiniz dili seçin.
Eğer yabancı dilde kullanmak istiyorsanız buradan da uygulama dilini değiştirebiliyorsunuz.
Cash Reader ayarlarını aç. Düğme. Arkadaşlarınıza bir indirme bağlantısı gönderin. Cash Reader'a ihtiyaç duyacak birini tanıyor musunuz? En sevdiğiniz iletişim uygulaması üzerinden kolayca indirebilecekleri bir bağlantı gönderin. Bağlantıyı göndermek için kullanabileceğiniz uygulamaların listesi ekranın altında görüntülenir. Paylaştığınız için teşekkürler.
Evet, uygulamanın bağlantısını paylaşmak istiyorsak da buradan indirme bağlantısını gönder diyerek istediğimiz kişiye gönderebiliyoruz.
İndirme bağlantısını gönder. Düğme. Sosyal medya. Cash Reader hakkında son bilgiler, öngörüler ve güncellemeler için takip edin. Cash Reader Facebook'ta göster. Cash Reader Twitter'da göster.
Evet, Facebook ve Twitter hesapları varmış.
Düğme.
Bu hesaplardan da onları takip edebiliriz. Yani son güncellemede ne gelecek, şu an uygulamanın son güncellemesi neler içeriyor, neler getirmek istiyorlar, öngörüler, şikayetler, her türlü şey için buradan ulaşabilirsiniz. Diğer seçeneklere bakalım.
Cash Reader App Store'da değerlendirin. Baş, uygulamadan memnunsanız lütfen bizi puanlayın ve bir yorum bırakın. Herhangi bir sorun yaşarsanız, lütfen bize bir e-posta gönderin ve sizin için sorunu düzeltelim. App Store değerlendirme sayfasını aç. Düğme.
Evet, buradan uygulamayı değerlendirebiliyoruz.
İnceleme için bize fotoğraf gönderin. İnceleme fotoğrafının gönderilmesi için ana ekranda bir tuşun gözükmesini aktive edebilirsiniz. Uygulamanın yanlış sonuç verdiğini düşünüyorsanız ve bu tuşa basarsanız bunu kontrol edeceğiz. Bu sayede tanımlama kalitemizi zaman içerisinde geliştirebiliriz. Yardımınız için teşekkürler. Asla fotoğrafınızı başkalarıyla paylaşmayacağız ve incelemeden sonra silinecektir.
Evet, burada bizde tuşu gizli olarak seçili.
Seçilen tuşu gizle.
Yani burada tuş, tuşu göster seçersek ekranda bir tuş belirecek ve eğer banknotu yanlış söylediğini düşünüyorsak ya da bir yanlışlık görüyorsak tuşu göster deyip direkt olarak onlara gönderebiliyoruz.
Tuşu göster.
Hani burada bir yanlışlık var, ben on lira okutmuştum, bu beş lira diyor ya da işte iki yüz lira diyor, renk benzerliğinden dolayı diyorum. on lira göstermişim iki yüz lira diyor, iki yüz lira göstermişim on lira diyor gibi şeyler için bunu açabilirsiniz. Ama yanlış söyleyeceğini düşünmüyorum. Çok fazla ben sınırları zorladım. Yani denedim gerçekten yanlış okuyacak mı diye ama hiçbir şekilde yanlış okumadı.
Bizimle iletişime geçin. Uygulamamızı kullanırken sorun yaşıyorsanız veya geliştirmek için fikirleriniz varsa, bize bir e-posta göndermeniz yeterli. Michaela mail gönder. Düğme.
Mail gönder seçeneğine tıklarsanız yine aynı şekilde şikayetlerinizi ya da fikirlerinizi gönderebilirsiniz.
Sürüm geçmişi. Sürüm geçmişini göster. Düğme.
Burada sürüm geçmişini görebilirsiniz. Yani bu sürümden önce gelen geliştirmeler nelermiş onlara bakabilirsiniz.
Eğitici video. Eğitici videoda bir şey kaçırdıysanız, lütfen buradan geri sarın.
Evet, eğitici video var.
Eğitici videoyu yeniden başlat. Düğme.
Bunu izleyerek de neler yapılabilir görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ama ben zaten şu anda anlattığım için izlemenize gerek yok galiba. Umarım izlemezsiniz. Çünkü inşallah düzgün anlatıyorumdur. Umarım <laughs> anladığınız, anlamadığınız bir yer kalmaz.
Tam sürüm etkin. Baş, tam sürümü bir hayat boyu lisans ile kullanıyorsunuz. Desteğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bizim tam sürümümüz etkin şu anda. Eğer etkin olmasaydı burada tekrardan abonelikler falan çıkacaktı.
Uygulama sürümü. Şu andaki uygulama sürümü bir nokta elli beş nokta bir, Y C X B R R.
Evet, şu anda sürümümüz bir nokta elli beş nokta birmiş. Anlatımımız buraya kadar. Gayet net bir şekilde uygulamanın dilini değiştirebiliyorsunuz, renkleri değiştirebiliyorsunuz, para birimini değiştirebiliyorsunuz, titreşimleri ayarlayabiliyorsunuz. Yani uygulamada para tanımlama noktasında yapacaklarınız sınırsız. Her şeyi yapabilirsiniz ve gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. Ben öneriyorum şahsen çünkü çok beğendim. Yani hayatımızı kolaylaştıracak bir uygulama. Buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerinizi aktif etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.